Ankara Üniversitesi 20. Tanıtım ve Tercih Günleri tüm hızıyla devam ediyor ve canlı yayındayız şu an. Beşevler Yerleşkesi Güneş Meydanı'ndayız ve görüyorsunuz şu an tepeden yaklaşıyoruz ve canlı yayınımızın son konuğunu ağırlıyoruz. Bizler için çok kıymetli bir isim Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Necdet Ünüvar tercih masasında. Sayın Rektörüm hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fulya Hanım.
Bizi onurlandırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Bugün büyük bir heyecanla tercih günlerimizin açılışını yaptık. Sabahtan itibaren standlarımız, fakültelerimiz, meslek yüksekokullarımız, öğrenci topluluklarımız hep beraber gelen ziyaretçilerimizi ağırladık ve yarın da devam edecek. Siz de bugün burada bu heyecanı paylaşıyorsunuz.
Evet, heyecanı paylaşıyoruz.
Sıcak bir Ankara akşamında.
Evet, hoş bulduk.
Tekrar hoş geldiniz diyelim.
Davetiniz için teşekkür ediyorum.
Neler söylemek ister? <laughs> Her zaman sizinle konuşmak büyük bir zevk ve aday öğrencilerimiz de sizden hem çok şey öğreniyorlar hem de hakikaten onları iyi bir şekilde yönlendiriyorsunuz.
Estağfurullah. Eyvallah.
Neler söylemek istersiniz? Ankara Üniversitesi, neden Ankara Üniversitesi? Klasik bir soru ama isterseniz buradan başlayalım.
Tabii nedeni çok fazla. Öncelikle teşekkür ediyorum. Tercih yapan ya da yapacak olan kardeşlerimize başarılar diliyorum. Ankara Üniversitesi'ni seçsin, seçmesin, bizde okusun, okumasın, hepsine üstün başarılar diliyorum. Çünkü hakikaten kendi istikballeri için çok kritik bir noktadalar. Kendi talepleri var, ailelerinin, yakınlarının, arkadaşlarının beklentileri var. Ama bizim de beklentimiz var tabii. Biz de en iyi öğrenciler bize gelsin. Biz onları yetiştirelim, ülkemize, devletimize, milletimize faydalı birer insan olsunlar diye çabalıyoruz, gayret ediyoruz. Aslında bu tanıtımların da birazcık sebebi bu. Ankara Üniversitesi olarak biz şu anda Güneş Meydanı'nda bir tanıtım günleri yapıyoruz ama Ankara Üniversitesi'nin tanıtım günleri bunlardan ibaret değil. Esasında yıl boyunca biz üniversitemizi tanıtıyoruz. Yani sadece tercih döneminde değil, tercih dönemi dışında da Ankara Üniversitesi'nin kampüslerini, okullarını, laboratuvarlarını, hocalarını, hocaların yayınlarını, ulusal ve uluslararası noktadaki pozisyonlarını, seviyelerini, ne kadar ilerleme var, hangi alanlara ilerleme var, onları sık sık paylaşıyoruz. Aslında onlar yıl içerisinde yayılmış böyle peyderpey tanıtım anlamına da geliyor. Çünkü artık Fulya Hanım, çocuklar sadece son gün kararını veren bireyler değil. Onlar çok zekiler, her şeyi araştırıyorlar. Fuarlara gittiğimiz zaman da fuarda bizi bir başka üniversiteyle mukayese ediyorlar. Akreditasyonumuzun olup olmadığını, Erasmus programına nasıl aktif katılıp katılamayacaklarını, sosyal imkanları ve üniversitenin sahip olduğu potansiyelin ne olduğunu öğrenmeye çalışıyorlar. TÖMER'i soruyorlar.
Bursları soruyorlar. Yani kalacakları konaklama imkanlarını soruyorlar. Ulaşımı soruyorlar. Yani birçok şeyi soruyorlar ve çocuklar pek çok şeyi de öğrenmek istiyorlar ve neticesinde bir tercih verecekler. Yani gönüllerindeki mesleğe ulaşmak adına atacakları adımın sağlam olmasını da arzu ediyorlar. Biz de bu Güneş Meydanı'nda uzun yıllardır yapıyoruz. Ben 5. yıl rektörlüğüm, 5 yıldır Güneş Meydanı'nda pandemi dönemi de dahil hep böyle tanıtım yaptık. Sağ olun, sizler de bu konuda çok öncülük yapıyorsunuz. Geniş bir ekibimiz de, teknik ekibimiz de bizim görüntümüzü, sesimizi, mesajımızı muhatabımız olan kardeşlerimiz ya da onların ailelerine, yani karar vericilere iletmeye çalışıyor. Arzumuz şu, çocuklarımız karar verirken en gerçekçi ve en hakiki nitelikteki bilgilere sahip olarak kararlarını versinler. Burada gerçekten Ankara Üniversitesi olarak ben onun rektörü sıfatıyla üniversitemize gelmesini isterim. Çünkü Ankara Üniversitesi çok heyecan verici bir üniversite. Yani her bir fakültemizde baktığımız zaman, her bir meslek yüksekokulumuza baktığımız zaman onlar içerisinde gerçekten ne kadar cevherin olduğunu ve hakikaten ülkemiz için, insanlık için ne kadar kıymetli iş üretebilecek potansiyelin olduğunu görüyorum, biliyorum. İstiyorum ki bu güzellikten kardeşlerimiz de istifade etsinler. Bize bu sene 14 bin küsür tane öğrenci kardeşimiz kayıt yaptıracak yurt içinden. Ayrıca yurt dışından da pek çok insan, ülke vatandaşı gelecek, buraya kayıt yaptıracak. Onların biz şöyle bir iddia içerisindeyiz. Onların en iyi okulu seçtiğine kani olmasını istiyoruz. Yani burada kalplerinin mutmain olması lazım. Yani biz en iyi okulu seçtik ve buradan giderken de, burası biliyorsunuz aynı zamanda mezuniyet törenlerimizi yaptığımızda bir mekan.
Evet, Güneş Meydanı.
Sağ olun, sizlerin de sunuculuk yapıyorsunuz. Çocuklarımızın heyecanını görüyorsunuz. Anneleri, babaları, kardeşleri, sevdikleri uzaktan yakından geliyorlar. Heyecan duyuyorlar ve geldiği zaman iyi ki seçmişim, giderken de iyi ki bu okulda okumuşum dedirtmemiz lazım. Bu şekilde bizim yaklaşık 400 bin civarında mezunumuz var. Merni sistemine geçtikten sonra 259 bin mezunumuz bizim kayıt altında. Hemen karşımızda kariyer merkezimiz var. Mezunlarımızla ilgili çalışma yapan merkezimiz. Orada arkadaşlarımızla görüşüyoruz. 259 bin civarında kayıtlı Mernise, yani bu TC kimlik numarası ihdas edildikten sonraki mezun sayımız. Ondan önce de bir 150 bin civarında mezunumuzun olduğunu tahmin ediyoruz.
Dolayısıyla 400 küsür bin mezunumuz var. Her bir mezunumuz aslında onun gururunu yaşıyor. Yani her gün bana birkaç tane mezunumuz geliyor farklı pozisyonlarda ve onlar okulun ne kadar güzel olduğunu ve iyi ki bu okulda okumuşuz dediklerini anlatıyorlar. Dolayısıyla biz bu nitelikli mezunlarımızın sayısının artmasını istiyoruz. Yani nitelikli mezun olması için de nitelikli kardeşlerimizin bizi tercih etmesini istiyoruz. Her birisi niteliklidir. Yani ben puana dayalı da bir nitelikten bahsetmiyorum. Yani sonuçta nitelik şudur. Ankara Üniversitesi'nin bir seviyesi var. O seviyesine uygun ama ülkemize ve insanlığa hizmet edebilecek, ülkemizin büyümesi, kalkınması, gelişmesiyle ilgili adım atmayı kendisi için şiar edilmiş her bir kardeşimizin Ankara Üniversitesi'nde okuma niteliğine sahip, o şartlara haiz bir birey olduğunun kanaatindeyiz. İstiyoruz ki onlar da gelsinler, tercih etsinler. Ama tabii pek çok şeyler sayabiliriz. Yani Ankara Üniversitesi ile ilgili pek çok özellik sayabiliriz. Ecdat yadigarından ata yadigarına kadar, tarihi binalarımızdan tarihi hocalarımıza kadar, mezunlarımızın hangi pozisyonda bulunduğundan yaptığımız bilimsel araştırmaların niteliğine kadar, uluslararası faaliyetlere kadar her şeyden bahsedebiliriz.
Uluslararası faaliyetlere kadar.
Yani ben şunu söyleyebilirim, şunu garantisini verebilirim. Bir defa okuduğu sürece hep heyecanlı olacaklardır. Çünkü hep heyecanlı hocalardan, yöneticilerden oluşan bir kadromuzun olduğunu söyleyebilirim. Ve mezun olurken burayı tercih etmelerinin ne kadar kıymetli bir iş olduğunu farkında olarak da buradan mezun olacaklarının garantisini verebilirim. Çünkü ben kendimden biliyorum, ben 5 yıldır sanki bir okulda okuyormuşum gibi her gün sabah çok büyük bir heyecanla geliyorum ve ayrılırken de kapıma şöyle bir arkaya bakıp dönüyorum, bakıyorum ve önümden geçerken heyecanlanıyorum. Bir yerde Ankara Üniversitesi ile ilgili bir mezunumuzu gördüğümüz zaman heyecanlanıyorum. Ankara Üniversitesi ile ilgili bir remzimizi, bir logomuzu gördüğümüz zaman heyecanlanıyorum. Dolayısıyla ben 5 yıllık bir okulu adeta okuyan bir öğrenci heyecanıyla bunu yaşıyorum. Çocuklarımız da 2 yıllık meslek yüksekokulu seçebilir. 4 yıllık, 5 yıllık, 6 yıllık okullarımızı seçebilir. Lisansüstü programlarımızı seçebilir ki onlar için de ayrıca bir tanıtım yapacağız. Sosyal bilimleri, fen, sağlık, mühendislik, fen, eğitim bilimleri affedersiniz.
Türk İnkılap Tarihi, Adli Bilimler, Biyoteknoloji, Kanser Araştırma Enstitüsü. Yani o kadar çok farklı birimlerimiz var ki ama her birisinde o heyecanı doya doya yaşayacaklarının garantisini verebilirim.
Aidiyet gerçekten önemli bir kelime aslında Ankara Üniversitesi için ve dediğiniz gibi mezuniyet coşkusunu yaşayacaklar. O 4 sene, 5 sene, belki 6 sene burada unutulmaz bir öğrencilik hayatı yaşayacaklar. Son olarak aslında aday öğrencilere ne tavsiye edersiniz? Seçimlerini neye göre yapsınlar? Bölüm seçimi açısından olabilir, hangi alana yöneleceklerini tam belki belirleyememiş olanlar olabilir. Neler önerirsiniz?
Ben öncelikle şunu öneririm. Çocuklarımız kalplerine sorsunlar. Yani kalplerindeki ne olmak istiyorlar onu sorsunlar. Ben bazen özellikle böyle yüksek tahsilli anne baba, ebeveyn ya da çok daha üst düzey konumda olan ebeveynlerin çocuklarını birazcık yönlendirdiğini de görüyorum. Çocuklar bazen ikilemde de kalabiliyor.
Doğru.
İşte annesi babası diyor ki şurayı seç. Çocuk ama başka bir yer seçmek istiyor. Bir defa kalplerine sorsunlar. Kalpleri gerçekten o bölümü istiyor mu? Bir de bu bölümü isterken yani puanlarına falan tabii ki bakacaklar ama puanlarıyla da ilişkili görmeden de şayet puan diyelim ki 500 küsür tıbbı tutturabiliyor. Ama o diş hekimliği istiyor. Diş hekimliği işte diyelim ki 460'larda alıyor. Ya ben puanım 500, o halde puanım zayi olmasın diye gönlündeki olan yeri seçmemezlik yapmasınlar. Yani bu hukuk, siyasal da olur, iletişim, eğitim, mühendislik, fen, efendim güzel sanatlar, spor bilimleri, bir meslek yüksekokulu da olabilir. Bir defa gönlünde ne varsa onu seçsinler. Tabii seçerken o okuduğu okulun, bölümün ileride istihdam imkanı, ileride çocuğun değerlendirilme potansiyeli, bunu seçsinler. Yine o okulun konumu, fiziksel konumu ve eğitim açısından konumu, yani ulusal, uluslararası seviyelerde nedir? Dün galiba bizim Ankara Üniversitesi hesaplarından paylaştık. Hem Instagram'dan hem Twitter'dan paylaştık. Orada dün açıklandı, evvelsi gün açıklandı. URAP diye önemli bir uluslararası sıralama kuruluşunun hangi alanlarda Ankara Üniversitesi hangi seviyede? Birçok alanda ilerlemişiz. Yani ben 5 yıldır hep ilerlemeyi görüyorum. Yani QS'in derecelendirme kuruluşu olan QS'in bir ay kadar önceki sıralamasında 825'ten 697. sıraya çıktık. Her alanda ilerliyoruz. Ama bu ilerlememiz çocuğun tercihinde ha bu okul çok ilerliyormuş falan diye düşünmesinler. Ya oradaki bölüme baksınlar. Diyelim ki çocuk psikolojiyi düşünüyorsa oradaki duruma baksın, dünyadaki pozisyonuna baksın, akreditasyonuna baksın ve de kalbine de baksın. Yani ben bunu gerçekten istiyor muyum, istemiyor muyum? Birincisi bu. Tabii burada annelerin, babaların çok buyurgan olmaması, çocukların da annelerine, babalarına karşı kırıcı olmamasını arzu ederim. Bir ortak yol bulsunlar. Biz bu tercih fuarlarını bunun için yapıyoruz Fulya Hanım. Yani bilgilendirmeyi de bunun için yapıyoruz. Hem anneler, babalar hem çocukların kendileri için yapıyoruz. Belki kalbinde o mu bu mu falan dediği zaman buraya gelip buradaki duruma bakabilir. Yani biz bazen şunu da görüyoruz. Yani çocuğun puanı çok yüksek. 4 yıllık bir okulu tutturabiliyor ama geliyor burada bakıyor, diyor ki ben Akyurt'ta çok güzel bir mesleki yüksek okulun optik sistem ve aviyonik elektronik yani İHA SİHA teknikleri yetiştiren bölümü var. O halde bunu seçeyim diyebiliyor. Ya da siber güvenlik meslek yüksek okulu seçeyim diyebiliyor. Yani bugün 400 puan üzerinde puan alıp da bizim meslek yüksek okullarımızı seçen çok arkadaşımız var. Yani dolayısıyla kalbine sorsun, okulun sosyal ve mesleki ve de fiziksel durumuna baksın. Orada şayet tanıdıkları varsa hocalara, orada okuyan çocuklara sorsun. Tabii ki tercih de şehir de çok önemli. Yani Ankara çok güzel bir şehir, yaşanabilir bir şehir.
Öğrenciler için ideal bir şehir.
Ankara tabii çok ideal bir şehir. Ama çocuk şunu diyebilir, ya hocam ben Ankara'yı değil de filanca yeri düşünüyorum diyebilir. O tercih de son derece önemli. Dolayısıyla pek çok faktörü, konaklama imkanlarına baksın, sosyal imkanlara baksın. Mesela SKS, Sağlık, Kültür ve Spor Dairemizin yaptığı faaliyetler, ben şunu çok iddialı söyleyebilirim. Ankara'daki üniversite arasında bir numara. Hakikaten hem çocuklarımızın sosyal faaliyetleri anlamında hem çocuklarımızın beslenme, barınma faaliyetleri anlamında çok ilgili bir SKS'miz var.
Beslenme, barınma.
SKS imkanlarına baksınlar. Ayrıca öğrenci toplulukları var. Çünkü çocuklar sadece burayı bitirince bir diploma sahibi olmayacaklar. Aynı zamanda bir beceri sahibi de olacaklar. Yani size bir diploma verir ve o diplomayı siz alırsınız. Bu diploma dünyadaki her kapıyı açabilir.
Ama bazen ilerlemeniz için bazı yeni becerilere ihtiyacınız olabilir. Mesela çok iyi bir dil eğitimine ihtiyacınız olabilir. Özellikle dereceye giren öğrencilerimize daha fazla olmak üzere çok güzel bir Türkçe öğretim merkezimiz var. 15 tane aktif dili bizzat öğretiyor.
Tömer'de ve gerçek Tömer.
Ve uluslararası, evet, ben onu söylemek istemedim ama hakiki tek tömer, uluslararası akreditasyona sahip tek tömer.
<laughs> Hakiki Tömer.
Düşünebiliyor musunuz? Yani bir programdan ders alıyorsunuz, İngilizce öğrendiniz. Size bir sertifika veriyorlar ve dünyada geçerli bir sertifika. Ama diğerleri dünyada geçerli değil. Dolayısıyla dil öğrenmek, başka bilgi, beceri yeteneklerinizi geliştirmek son derece önemli. Ve Ankara Üniversitesi'nde 260'ın üzerinde öğrenci topluluğu var ve öğrenci topluluklarımız tiyatrodan ebru sanatına kadar, halk danslarından Türk sanat müziğine kadar, yapay zekadan karikatür, çizgi bölümüne kadar, Ceride-i Kantar'dan başka bir takım sosyal alanlara kadar yazma, edebiyat içerikli öğrenci topluluklarına kadar 260 tane öğrenci topluluğu var. Tarihi var, coğrafyası var, fiziği, kimyası var, astronomisi var, sporu var, Japon kültürü var, farklı kültürler var.
Spor var, rugby'si, işte Japon kültürü, farklı.
Dolayısıyla çocuklarımız ona da baksınlar. Dolayısıyla bunlara baktığı zaman ve ben sevgili genç kardeşlerime şunu söylemek isterim. Mesela benim cebimden hiç kağıt, kalem hiç eksik olmaz ve aklıma gelen şeyleri de yazarım. Diyelim ki bir tercih yapacağım. Mesleki açıdan işte Ankara Üniversitesi diyelim, Ankara Üniversitesi tercih ediyor. Ne olmak istiyorsun? Matematikçi. Matematiği alacaksın. Bakacaksın. Okuldaki yerini göreceksin. Oradaki hocalarını göreceksin. Diyeceksin ki hocam ben matematiği düşünüyorum. Ama sizin matematiğinizin uluslararası şeydeki, düzlemdeki şeyi nedir? Yeri, yurdu nedir? Onu yazacak. Sonra bilgini, becerini, yani becerinizi yazacaksınız. Diyeceksiniz ki ben halk, yani ayak oyunlarında çok güçlüyüm. Halk dansları ile ilgili bir topluluk var mı? Baktığı zaman Türkiye'nin en iyi halk oyunları topluluğunun, HOT'un Ankara Üniversitesi'nde olduğunu görecek. Hatta sadece bir tane değil birkaç tane olduğunu da görecek. Yani mesela tıp fakültemizin HOT'u var.
Doğru, eğitim bilimlerinin.
Başka eğitim bilimlerinin var. Ve onlar hepsi uluslararası etkinliklere katılıp orada şey yapıyorlar, derece alıyorlar. Mesela bizim Batuhan'ımız Avrupa Okçuluk Şampiyonası'nda, üniversiteler arası okçuluk şampiyonası'nda Avrupa şampiyonu oldu. Bizim okçuluk topluluğumuzun topluluk başkanı.
Şimdi bu kadar kıymetli bir topluluğun da olduğunu görecekler. Diğer fiziki imkanları yerinde görebilirler. Yani hocam sizin laboratuvarınız ne durumda acaba? Siz öğrencilerle ilgili 2209 projeleri yapıyor musunuz? Yani öğrencilerle ilgili ki ben rektörlüğe başladığım zaman zannediyorum 68 civarındaydı. Şu anda 400 civarında 2209 projesi kazandık TÜBİTAK'tan.
TÜBİTAK projelerine siz çok önem veriyorsunuz.
Siz tabii TÜBİTAK proje çok önem veriyoruz.
Aslında bütün projelere.
Ayrıca bizim şeylerimiz var. Yani bir takım İPA projelerimiz var. Mesela Tarla diye özellikle fizikçilerin ve kimyacıların çok dikkatle takip etmesi gereken bir altyapı projemiz var. 65-50 Tarla. Fevkalade önemli. 20 milyon volt şey üretiyor. Hıza ulaştık. İnşallah önümüzdeki yıl 40 milyon volta ulaşacağız ve lazer üretimine başlayacağız. Ankaterap diye kanser araştırmalarında çok önemli bir Avrupa Birliği projemiz var. Agrigenomics diye çok önemli bir ziraat İPA projemiz var. Bütün bunlara baksınlar ve kararlarını öyle versinler. Yani enstitülerimize baksınlar. Çocuklarımız sadece bir bölüme girdiği zaman, yani diyelim ki hukuk fakültesine girdi. Kendisini sadece hukuk fakültesiye sınırlı görmesin. Ya orada çift anadal, yan dallar yapabilir. Yani hukuk fakültesine girdi. Aynı zamanda siyasal bilgi fakültesi uluslararası ilişkilerde yan dal yapabilir. Yani bir anda hem hukuk hem de siyasalı aynı anda okumuş gibi olabilir. Dolayısıyla önümüzde çok önemli bir ufuk var. Bütün bu ufukları değerlendirerek, onları yazarak en güzel tercihi yapsınlar. Biz Ankara Üniversitesi olarak onları heyecanla bekliyoruz. Hani bizim sloganımız ne? Geleceğim Ankara, değil mi?
Evet, geleceğim, geleceğimiz iki türlü de anlaşılabilir.
O geleceğim Ankara. Evet. Ama geleceğimiz de Ankara.
<laughs>
Yani Ankara Üniversitesi'ni tercih ederse çocuklarımızın geleceği de çok parlak olacaktır.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bu arada sizin vesilenizle tekrar hatırlatalım, dediğiniz gibi tüm fakülte ve meslek yüksekokullarımıza tercih günleri kapsamında gidip bizzat bilgi alabilirsiniz.
Ben teşekkür ederim.
Tercih masalarına danışabilirsiniz. WhatsApp hatlarımızdan sorularınızı mesajla iletebilirsiniz. Aday öğrenci sayfamızda bütün bunların detayları var zaten. Sosyal medya hesaplarımızdan da yine ayrıntılı bilgiye ulaşabilirsiniz.
Yarın da yine Güneş Meydanı'nda.
Evet, şimdi onu da bir de diğer sürprizimizi de açıklayalım mı?
Onu da duyurursanız.
Hocam sizinle yarın bir canlı yayınımız daha olacak.
Evet, bir canlı yayın daha yapacağız.
Her şeyden önce dediğiniz gibi yarın 10-18 saatleri arasında Güneş Meydanı'nda tüm Ankaralıları, Ankara'ya gelen konuklarımızı, aday öğrencilerimizi bekliyoruz ve aileleri. Tanıtım ve tercih günlerimiz yarın da devam ediyor olacak. Tüm gün boyunca Beşevler Yerleşkesi Güneş Meydanı'nda ve yarın da Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar'la bir kampüs turuna çıkacağız.
Beraber dolaşacağız. İnşallah. Birlikte mi yapacağız Fulya Hanım?
Evet, sohbet ede ede kampüsü turlayacağız.
Çok güzel. Yani ben şimdi Yani ekran kameradan da çok
Karşıya bakabilirsiniz.
karşıya mı bakarak. Şimdi Güneş Meydanı bizim Tandoğan Kampüsü eski ifadesiyle yeni ifadesi Beşevler yerleşkemizin en gözde meydanlarından birisi. Zannediyorum Türkiye'de herhalde en çok bilinen, tanınan meydan. Burada tanıtım günlerimizi yapıyoruz, mezuniyetlerimizi yapıyoruz, sosyal konserler yapıyoruz, sosyal programlar yapıyoruz. Çok büyük bir iftar verdik, iftarlarımızı yapıyoruz, bahar şenlikleri yapıyoruz.
Bahar şenlikleri.
Bu meydan, bu Tandoğan Kampüsü'nün ya da Beşevler yerleşkesinin tam kalbi. Ama sadece Güneş Meydanı'ndan da ibaret değil. Yani şeyden, rektörlükten başlayınca, rektörlükten başlıyorsunuz, sonra yürüye yürüye geliyorsunuz. Geldiğiniz zaman bazı fakülteleri çocuklarımız için şey olmasın ya, şimdi spoiler da vermiş olmayalım.
Evet. <laughs>
Orada çocuklarımız için son derece kıymetli bir takım yerlerde görme imkanı olacak. Ama her geçen gün burası güzelleşiyor. Niye güzelleşiyor? Çünkü her geçen gün bakıyoruz. Acaba dipte, köşede, bucakta yapmamız gereken ne vardır diye. Her güne bir şey katmamız gerekiyor Hulya Hanım. Ve her güne bir şey kattığımızı, değerli ekibimizle beraber kattığımızı yine bir başka değerli ekibimizle kamera eşliğinde onlara beraberce bakacağız.
Evet, yarın saat 17'den itibaren sosyal medya hesaplarımızı takipte kalın diyelim.
İnşallah yarın saat 17'den itibaren inşallah.
Sayın Rektörüm çok teşekkürler. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Son olarak onlar sadece öğrenciler ya da aileleri heyecanlı değil. Biz de en az onlar kadar heyecanlıyız. Yani yaptığımız faaliyetlerin de karşılık bulduğunu görmekten çok mutluyuz gerçekten. Dün mesela dün değil, cumartesi günüydü değil mi? Cumartesi günü ANFA'da tanıtım fuarında bir kızcağız yanıma geldi.
Fuardaydınız.
Hocam ben Melike dedi. Tanıdınız mı? Melike dedim, tam tanıyamadım. 3 yıl önce dedi, yine bir fuarda karşılaşmıştık. Ben lise son sınıfta bitirmiştim, sınava girmiştim. Siz dedi beni ikna etmiştiniz. Bize girdim dedim. Evet dedi. Sağlık Bilimleri Fakültesi Çocuk Gelişim Bölümüne girdim dedi. Memnun musun? Çok memnunum. Şimdi dedi kardeşimi ve kız kardeşini ve arkadaşını getirmiş. Böyle de bir şey yönü var. Yani sonuçta biz de Allah sizi inandırsın, Melike gibi kardeşlerimizi, güzel kardeşlerimizi bulup onları bu güzel okula kazandırmak istiyoruz. Ama sadece o çocukları güzel okula kazandırmış olmakla bahtiyar olmuyoruz. Aynı zamanda ülkemize çok güzel bir insan da, potansiyel bir insan da kazandırmış olduğumuzun bilincinde olarak bu işi yapıyoruz. Onun için onlar heyecanlı, biz de en az onlar kadar heyecanlıyız.
Çok teşekkür ederiz. Saygılar sunuyoruz.
Sağ olun.